E-zayıflama.
Kalıcı zayıflama için özellikle tatlı besinlerden uzak durmanız gerekiyor. Reçel, bal, pekmez, bunların sağlıklı olduğunu düşünsek de hızlı kan şekeri artışı ve düşüşüne neden olduğu için iştahınızı çabuk arttıracak ve daha çok açlık hissedeceksiniz. O yüzden içerisinde daha çok böyle basit şeker içeren, beyaz rafine şeker içeren besinlerden uzak durmanızı tercih ederiz. Aşırı miktarda kuru yemiş ve atıştırmalık tüketmenizin de önüne geçmek isteriz. Çünkü miktarda kalori hesabı çok önemli. Eğer miktar fazlaysa kalori de artıyor. Mesela bizim ara öğünde verdiğimiz 10 tane badem diyet bittikten sonra bir avuç bademe dönüşüyorsa 45 kaloriden 600 kaloriye artış gösteriyoruz ve bu kilonun artışına neden oluyor. Daha fazla kalori daha fazla kilo olduğu için miktara dikkat etmemiz gerekir.